Let's start again.
Yeni video hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle Survival Games'in 5. bölümüne karşınızdayım. Abone et Zero hepiniz. İnşallah iyi bir oyun olur. Bu videoların daha çok gelmesi için videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet işte inşallah iyi bir oyun olur. Ve size yeni sürprizim var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni texture pack. Hani böyle bir şey. Hani arkadaş mesaj yazdı. Texture pack işte arkadaşlar. Hani şey olur. Kaç dakika kalmış arkadaşlar? Bir dakika kalmış. 30 saniye kala ben sizi şey yapacağım. Ya da direkt şey yapalım ya. Durdurmayacağım. Dur. Kusura bakmayın. Hani inşallah iyi bir oyun olur böyle hani bütün videolarda diyorum arkadaşlar. Survival Games'ten sıkıldıysanız bu videonun altına hangi mini games'o oynayacaksam yazın yani. Böyle işte. Ve arkadaşlar ben hani seyircim arkadaşlar burada benim. Lan başlamış. Neyse ya, bizim iron kılıcımız var ya. Assassin's arkadaşlar. Assassin's Creed'ti. Hani texture peki ben beğendim, onun için yaptım. Sizin de ilginiz çeksin diye yaptım. Öyle. Yoksa başka ne zaman. Şurada sandık olması gerek bak. Arkadaşlar ben biraz oyunun sesini kısayım. Arkadaşlar cam açık, kusura bakmayın, ses çıkabilir. Hemen. Sen. Nerede lan bu? Kestik arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz burada? Evet, bunu da kestim. Kız sen de gelsin de. Buna kardeşim hepiniz sırayla mı geliyorsunuz? Hepiniz niye bana dalıyorsunuz anlamadım ben. Oha ya, öleceğim. Geliyorlar mı? Arda arda kaç adam aldım. Abi çok korkuyorum.
Ekmek ver bana, yemek ver. Oh, ekmeklere bak. Abi ya. Korktum. Öleceğim ya. Ama ben gene biraz adam kestim. Yani ölürsem bile arkadaşlar ikinci parça yapacağız yani. Ama ben hani plan yap, hani yine elimden gelenin en iyisini kaçacağım yani. Zaten full böyle VIP adamlar beni bulur. O adam gelmiyor. Kaçtık arkadaşlar. Gelmiyor değil mi? Gelmiyor, kaçtık be, işte bu. İşte bu arkadaşlar, kaçtık ya. Kaçtık yani. Yakala. Şuna takılmıyordu. Hani yakalayamayacağını biliyordu. Bıraktı peşini. Peşimi. Arkadaşlar bir de şunu demek istiyorum. Video kasıyorsa şey hani kasıyorsa bana deyin yani. Hani şu FPS'lerde oynayacağım. Onu da oynarım hani size rahatsız veriyorsa. Aa, bu sandıkmış. Of be, işte bu. Ne güzel şey çıktı. Şunları şöyle koyayım hemen. Çünkü gereksiz. Yakmıyor zaten. Kaseyi de koy. Ekmekleri al. Bu ne? Şeymiş bak. Arkadaşlar texture pack'i yeni aldığım için o kadar bilmiyorum. Kusura bakmayın. Aynen. Güzel zırh. Oh, de kafalık yok mu ya hiç? Hiç mi yok abi? Hiç. Sıfır. Ya yuh be kardeşim. Güzel. Ama biraz bana kasıyor gibi. Size de öyleyse yazın yorumlarda. Şuradan hemen çıkalım. Çıkılmıyormuş. Dışarıda araba geçiyor. Ve arkadaşlar şunu demek istiyorum. Videolarıma şarkı ekleyeyim mi yazarsanız çok sevinirim. Bir de arkadaşlar hani şu temiz mod, clean mod var ya, onu açayım mı? Ben açmamayı düşünüyorum ama. Yok.
Adam gördüm ben, ona gidiyorum. Aa, ortaymış lan. Kapışalım, ne dersin? Nerede lan bu adam? Oh güzel rekt. Rektini yerim senin, rektini rektini. Kestim arkadaşlar. Kafalığını giyerim ben bu adamı. Evet arkadaşlar, Iron Set. Diamond da işte bu. Korkuyorum sağdan soldan adam gelecek diye. Bu video çıktı gibime geliyor ama. Hadi hayırlısı. Lan. Hayır. Hı. Ama bir tane daha diamond bulursam çok efsane olur. Hadi bir diamond. Burada diamond var. Yok galiba arkadaşlar ya. Yok. Yok yok. Ben başka yerlere diamond aramaya gideyim. Çubuğumuz var 15 tane. Ya kasıyor ya. Burada sandık olur ya. Aha. Diamond. İşte bu. Miss Boku. Ya bir git ya. Orta nerede? Orta şurada. Bunu şurada mı sandık ya? Yok, sandık değildir. Ha. Evet arkadaşlar, iron kılıç. Ay, diamond kılıçın iron'ı. Bence bu el bizde gibi. Tabii bitmekte bir dakika kalmış. Ben şu pastamı şuraya alayım. Şuraya da şunu alayım. Çakmak yakmıyor değil mi? Neyse yine havada dursun orada. Hadi şunu kazmaya alalım. Havalı dursun diye alıyorum. Önüme ne gelirse yiyorum. Yemek sıkıntımız yok çünkü.
Kaç kişi kalmışız arkadaşlar? 3 kişi kalmış benimle beraber. Aha deathmatch. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Türk'ün gücü arkadaşlar. Hadi Türk'ün gücü. Takımlar takımlar. Evet arkadaşlar takımlar. 2v1 takım. Yapacağım hiçbir şey yok. Hayır hayır hayır. Abi abi abi. Eğildim. Ya evet ya hayır ya. Abi ya. Olamaz. Hayır. Neyse arkadaşlar sorun yok. Benim için bu videoda güzel oldu bence. İki kişi şerefsizler. Bak küfür ediyorum abi, ben sinirlenince kabullenemiyorum ya. Abi benim yenmem lazım. Yenemeyince kabullenemiyorum. Sinirleniyorum, deliriyorum. Abi niye iki kişi takım olursun? Niye alamazsın? Neyse arkadaşlar iyi. Diğer videolarda karşınızda olacağım. Ölmek var. Öldük gene. Neyse arkadaşlar ya uzatma gerek yok. Videolara like atın, abone olun, takipte kalın. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın videolarımı. Yani kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 2 ve 1 takımları yeniyordum ama öldüm. Her neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye. Bu da bye bye.